Merhaba arkadaşlar, Haziran ayı kariyer açılımınız için buradayız. Haziran ayı ilişki seti açılımınız da aynı anda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Kova burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Kova burcu dostlarımızın Haziran ayı kariyer enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Sizler için tasarlamış olduğum rakamların büyüsü enerji kartlarından da destek istiyor olacağım. Kanalımla ilk kez karşılaşanlar varsa üç ayrı set var sizler için tasarlamış olduğum. Tanıtım videoları kanalımın video arşivinde mevcut. Alışveriş linkleri her zaman videoların açıklama kısmında oluyor. Bu grubun sahibi Kova burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Haziran ayı rakamların büyüsü kariyer enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Evet, burada bir varoluş biçimi, bir inanç sistemi, bir takım e, duygusal kalıplardan özgürleşerek, özgürleşerek kelimenin tam anlamıyla çok güçlü bir başlangıcı ve bolluk bereket dolu bir kariyer yolculuğunu inşa eden, buralara ulaşmış, onaylanan ya da henüz buralarda olan ve artık bir farkındalık geliştirerek bütün bu enerjileri aktive edecek olan dostlara e, hizmet eden bir rehberlik var burada. Fakat ben şu an burada olan dostlara hitaben konuşuyor olacağım arkadaşlar. Kolektifte herkesin hangi aşamada olduğu farklılık gösterir malum. Şahsi bir açılım değil bu, karşılıklı sohbet edemiyoruz. Şimdi burada ne var? Kaynakları az algılıyorsunuz burada. Yoksunluk, azalma kaygısı, yoksunlaşma kaygısı, e, genel anlamda sorunlara odaklı, çözümden uzak, çözümü göremeyen, daha çok sorunları düşünen bir bilinç yapısı var burada. Limitli düşünce yapısı. Fakat her zaman söylüyorum, limitli düşünce biçimi bizi limitli seçimler yapmaya yönlendirir ve limitli sonuçlar yaşamamıza sebep olur.
O yüzden burada bir an önce sonsuz ihtimal potansiyeline sahibim bilincine ulaşmak gerekir. Yaşamda bolluk bereket vardır, sonsuz bolluk bereket vardır ve yaşamdaki tüm bolluk bereket benim doğuştan gelen hakkımdır. Yanı sıra kaynaklarım vardır. Kaynaklarıma yeni kaynaklar ekleyebilirim, kaynaklarımı çoğaltabilirim, kaynaklarımın yönetimi benim irademdedir. Bunların bilincine varacağız burada. Çünkü burada mütemadiyen bardağın boş tarafına odaklı, sorunlara odaklı bir bilinç yapısında kalırsak, e, yani burası kıtlık bilincinden hallice. Dolayısıyla kıtlık kıtlığı doğurur biliyorsunuz. E, buraya dikkat edeceğiz. Burası beş, özgürleşilmesi gereken alan. Peki. Burada ne görüyoruz? Duygusal anlamda konsantrasyon bozukluğu, duygusal kalabalıklık. Çok fazla duygusal seçenekler e, yaratan bir içsel yapıyla duygusal konsantrasyonu yitirip savrulmadığımızdan emin olmamız gereken alan. Elbette seçeneklerimizi değerlendireceğiz. Elbette hayallerimiz, isteklerimizle ilgili, vizyonlarımızla ilgili seçeneklerimize bakacağız. Fakat burada çok oyalanırsak, konsantre olamazsak, e, burası biraz köklerimizi sarsan bir hale dönüşecektir. Dikkat ediyoruz buraya. Savrulmuyoruz. Çünkü bir hedef, bir amaç, bir hizmet, bir ürün, bir yetenek vesaire ile ilgili elbette ki sağlıklı bir duygusal konsantrasyonla ancak bunları gerçekleştirebilir oluruz, değil mi? O yüzden buraya dikkat ediyoruz. Duygusal anlamda uçan balon gibi savrulmadığımızdan emin olmamız gerekir burada. Burada ise tekrar belirsizlik var. Şimdi bu kartta da majör bir şekilde size şu anlatılır. Elbette ki önümüzdeki gelecek bize hiçbir zaman giriş, gelişme, sonuç olarak prospektüsle sunulmaz. Bizim her zaman sezgilerimizi takip ederek ışığa doğru ilerlememiz gerekir. Belirsizliğin içerisinde her zaman bir adım da olsa, iki adım da olsa ileriye doğru hareket etmemizi sağlayacak bir rehber vardır içimizde. İlahi rehberlik. Onu takip ederek ışığa doğru ilerlememiz gerekir. Manasız kaygılar ve korkular üretmek geleceğe dair ya da illüzyonların içinde savrulmak bizi savuracaktır tekrar. Buranın, bakın burası da Neptünyen, burası da Neptünyen. Neptünyen bir varoluşla açığa çıktığımızda köklerimiz sarsılır. İllüzyonların içinde savrulduğumuz, uçan balon gibi olduğumuz, e, korku ürettiğimiz, fobi yarattığımız vesaire bir alanda savruluruz. Dikkat, çünkü burası on sekiz, buradan on dokuza gidilecek. Ne var on dokuzda? Güneş. Burası ay.
Ne olacak? Her şey parlak, ışık altında ve belirgin olacak. <clears throat> İçsel huzur ve özgürlüğü deneyimlediğimiz, başarılı bir varoluşu deneyimlediğimiz bir döngü açığa çıkacak. Ama bunun için o döngüye doğru ilerlerken sezgileri takip ederek hareket halinde olmak gerekir, savrulmaktan ziyade. İşte buradan itibaren mevzunun rengi değişiyor. Ya bayağı siyah beyaz şeklinde ikiye ayrılıyor burada konu. Artık burada berraksınız, farkındalık sahibisiniz, yenilikçisiniz, özgürlükçüsünüz. Size yakışır bir biçimde aktif analitik bir zihinle e, hareket ediyorsunuz burada. Şimdi burası zihninizi bulandıran, yolu yolculuğu gölgeleyecek her kim ya da ne varsa temizlemeniz gereken alan. İnanç sistemleri, işte Neptünyen tutumlar, konsantrasyon bozukluğu vesaire. Burada ne konuştuysak limitli düşünce biçimi falan filan hepsini kesip atarsınız burada. Ondan sonra yol açılır. Berraklık dolu bir yol olacaktır. İletişiminizin güçlü olduğu, yeni fikirlerle, ilhamlarla, yaratıcı çözümlerle, projelerle, ile, sosyal sosyalleşme, teknoloji, e, sosyal medya hepsi opsiyoneldir burada. Eğitimler, zihninizi ve iletişiminizi geliştirebileceğiniz pek çok alan, yol, yolculuk açığa çıkacaktır burada. Kalıcı başarı, mutluluk potansiyeli taşıyan bir başlangıç enerjisi var burada. Fakat her zaman söylüyorum, bireylerin aktive etmesi gerekir burayı. Zaten bütün kartların yükümlülükleri vardır. Yani burada kalkıp e, tarot, her zaman konuşuyorum. Tarot bir bilinçaltı enerji okumasıdır. Tarot fal değildir. Kartların yükümlülükleri vardır. O yüzden burada size şöyle bolluk bereket geliyor, bunu yapacaksın, böyle işte filan. Öyle olmaz. Yükümlülükleri bilmemiz gerekir. İrade, irade sahibi varoluşlar olarak yerine getirmemiz gerekir bu yükümlülükleri. Ondan sonra elbette ki ödüllerini toplarız. Şimdi burada ne görüyoruz? Bolluk bereketin iki güçlü halini görüyoruz. Şimdi önce bir buradan bahsedelim. Burada ne var? Burada bolluk bereket bilincinin kendisi haline geldiniz artık. Buradaki limitli düşünce biçiminden eser yoktur burada. Sakin, provoke olmayan, öz denetim, öz disiplin sahibi, kararlı, odaklı, prensipli, etik, ahlaki sorumluluk sahibi bir varoluşsunuz. Son derece sağlıklı kararlar alırsınız ve o kararları sükunetle, disiplinle, süreç yasasıyla uygularsınız. Hem dünyevi hem ruhani anlamda güçlüsünüzdür. Sadece dünyevi olamayız, sadece ruhani olamayız. Bunun bilincindesiniz burada.
Ama her anlamda kendinizi geliştirdiniz. Ruhani pratikler de yaparsınız burada. Kişisel gelişiminize de değer verirsiniz. İlişkilerinizi de geliştirirsiniz. Varoluşunuzu da, yeteneklerinizi de, hobilerinizi de, kariyerinizi de her anlamda kendinize yatırım yaparsınız burada. Burada bilinmesi gereken şudur. Cömertsiniz, dayanışmacısınız. Kocaman sevgi dolu bir kalbe sahipsiniz. Ama en önemlisi sağlıklı rutinleriniz var. Sağlıklı kararlar, sağlıklı tohumlar, sağlıklı rutinler ve kendinizi hiç yormadan günlük sağlıklı rutinlerinizi açığa çıkararak ve bolluk bereketin doğuştan gelen hakkınız olduğuna da itimat ederek süreç yasasıyla güçlü bolluk bereket yaratabilme yetisi var burada. Burası da tarottaki en büyük bolluk bereket kartlarından biri çünkü yaşamın bütün alanlarını kapsar. İlişkileriniz, projeleriniz, aileniz, işte yetenekleriniz, hobileriniz, banka hesabınız hepsi var burada. Fakat elbette ki toprak elementi söz konusu olduğunda sabır, istikrar, süreç, kararlılık gereklidir. Hasat yasasıyla çalışırız. Tohumlarımızın mahiyeti önemlidir. Ne tür tohumlar ekersek o tür sonuçlar alacağımızı bilmemiz gerekir. Ve elbette ki alan açmamız gerekir. Ve umut, emek, çaba ve adanmışlıkla da beslememiz gerekir. Bir tohum ektim, ertesi gün orman oldu. Öyle bir gerçeklik olmadığına göre tohumları belirledikten sonra o zamanı, süreci, sevgiyi, adanmışlığı göstermek gerekecek burada. Elbette ki sonrasında buraya ulaşılır. Öyle değil mi? Aksi mümkün mü? Ama burada böyle bir potansiyel var. Sizin bilinçaltı enerjilerinizde bunlar var. O zaman şuna dikkat edeceksiniz. Buraya ulaşmakla ilgili ne yapmak gerektiği son derece belli. Burada savrulmamaya özen göstermeniz gerekecek. Meselenin özü bu. Çünkü bizler insanlar olarak ne tür seçimler yaparsak o tür sonuçlar yaşıyoruz. Burada bariz bir şekilde buradaki seçimlerle ne tür sonuçlar yaşayacağınız belli. Buradaki seçimlerle ne tür sonuçlar yaşayacağınız belli. Görülebiliyor. Seçim sizin. İçindeki şifacıyla tanış. Sezgisel zekan sayesinde tüm enerjileri okuyabilirsin. İçindeki bilgeliğe itimat et ve bu bilgeliği insanlarla paylaş. Şimdi içimiz, hepimizin içinde bir şifacı var. Ve içimizdeki şifacıdan bir haber yaşamamamız gerekiyor. Hem kendimize hem başkalarına şifa olabilecek bir şifacı var içimizde. Öyle değil mi? E burada işte o içinizdeki şifacıyla tanışmanız gerekecek. Çünkü ancak farkındalık sahibi, iç dünyasıyla entegre olabilen, e, empat, psişik, sağduyulu bir varoluşla mevzularla ilgili e, o enerjileri okuyabiliriz.
Ve dönüştürebiliriz. Değil mi? Ama içimizdeki bilgeliğe itimat etmemiz gerekecek. Sonrasında bu yolculukta ki o bilgeliği insanlarla da paylaşabilirsiniz. Ama öyle ama böyle. Gerek tutumlarınızla, gerek yeteneklerinizle, gerek konuşarak, gerek yazarak, gerek öğreterek hiç fark etmez. Eleştiriye karşı hassasiyeti ehlileştir. Lisan gücünü insanları yaralamak veya manipüle etmek için kullanmadığından emin ol. Çoklu yeteneklere sahip bir lidersin. Gücünü pozitif yönde kullan. Evet. Zaten gücün, bakın şimdi. Güç dediğimizde işte burada güç var. Gerçek bireysel ve ruhani gücü görüyoruz burada. Kök çakradan tepe çakraya kadar bütün çakralarınız denge içinde burada. Bir yaşam ağacı gibi köklendiniz. Ve gücü sevgiden, dayanışma, dayanışmacılıktan, birleştiricilikten yana kullanıyorsunuz burada. Tamam. Sağlıksız bir güçle açığa çıktığımızda özgüven eksikliği, özdeğer eksikliği olan kibirli, işte kıskanç, hırslı, yani biliyorsunuz gölge yanlarımız açığa çıkıyor. Böylesiniz diye söylemiyorum. Ama e, bilmek lazım değil mi? Gölge yanlarımız her neyse sizin içinizdeki gölge yanlar sizi sabote eden, farkında olacaksınız bunların. Ondan sonra yetenekler açığa çıkacak. Gücünüzü pozitif yönde kullandığınız, çoklu yeteneklerinizi açığa çıkardığınız bir lider olacaksınız. Liderlik derken tekrar illa bir firmanın yöneticisi olmak, C E O'su olmak, bir yerde müdür olmak, böyle şeyler olması gerekmiyor. Olabilir de ayrıca, neden olmasın? Ama onun dışında her birimiz istisnasız alanımız her ne olursa olsun o alanda lider varoluşlar olabiliriz. Hizmet sunduğumuz ya da birlikte çalıştığımız topluluk içerisinde otorite sahibi olabiliriz. Gerçek otorite bir konuda bilgi sahibi olmaktan açığa çıkan otoritedir. Birilerini ya da bir şeyleri gütmekle ilgili değildir otorite. O yüzden bilginizle otorite sahibi olduğunuz, gerçek gücü ve bolluk bereketi yarattığınız bir kariyer döngüsü sizi bekliyor. Buraya ulaşanları da tebrik ediyorum. Seviyorum sizi. Bir dahaki e, kariyer açılımınızda buluşmak üzere.